Şu an okuyacağım parça bir kuple. Hem Kürtçe hem Türkçe. Beğeneceğinizden eminim. Değerli dostlara, arkadaşlara gelsin. Kısa da olsa video atmaya çalışıyorum ya da söylemeye çalışıyorum. Affınıza sunuyorum. Kurumaz gözümün zaten yaşları, olmuşum dertlerin en son durağı. Bu kadar üstüme gelme be hayat, bu kadar üstüme gelme be hayat. <clears throat> Ben bu kadar derdi nasıl çekeyim? Ben bu kadar derdi nasıl çekeyim? Bu kadar üstüme gelme be hayat, bu kadar üstüme gelme be hayat. Şu anda Kürtçe yapalım ama bunun devamı zaten öyle gidiyor. Güzel bir parça Hayro Abbas'tan Dilber. Dilbere roje roje vere cibine, dilimin birindare tu bekevine. Dilbere roje roje vere civine, dilimin birindare tu bekevine. Dilberele esmerele, dilberele çevreşele, dilberele esmerele, dilberele çevreşele. Dilbere roje roje maqaytu naye, evina dilimin eskirime belaye. Dilbere roje roje maqaytu naye, evina dilimin eskirime belaye. Dilberele esmerele, Dilber ele çevreşeli Dilber ele esmer ele Dilber ele çevreşeli Jiyana dûrî çava jiyanekî reş. Dilê min birîndar e min kiriye serxweş. Jiyana dûrî çava jiyanekî reş. Dilê min birîndar e min kiriye serxweş. Dilber ele esmer ele Dilber ele çevreşele Dilber ele esmer ele Dilber ele çevreşele Dilbere rojê rojê me qey tu nayê Evîna dilê min ez kirime belayê. Dilbere rojê rojê me qey tu nayê Evîna dilê min ez kirime belayê. Dilber ele esmer ele Dilber ele çevreşele. Teşekkürler, sağ olun. İnşallah abone olmayı da unutmayın. Sağ olun.